Hepinize merhaba. Ben ben hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. O zaman başlayalım. Ya para düştü. Şuna bakın, para. Arkadaşlar böyle kanal fotoğrafımız böyle. Dur. İlk önce burada duralım. Kanal fotoğrafımız böyle var. Oh, no, no. Ah, ne oluyor lan? <coughs> Öldüm. Arkadaşlar bak, ben önceki bölüm işte ne? Ben şu deliğe girmiştim ya, o delikten çıktım ben şimdi. Ben neredeyim şu anda? Koordinat kaç lan? Aha! Öl lan. Bir çıkabilirsek. Ha, şu taraftan gideceğiz. Oranın koordinatı kaç? Bakalım. Ben orayı unuttum lan. Bu da doğru ya, bu taraftaydı zaten. Zaten bu taraftaydı, evet, dağ var. Hatta zirve burası lan, dağ değil. Zirve. Oh. Delik şurada. Tam koordinatı kaç lan buranın? Gö İlk yakın gözüktüğü koordinatı koordinatı e, eksi yüz elli beş e, virgül yetmiş virgül eksi otuz dokuz. Yakından görüldüğü yer burası şu anda. Hmm. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Böyle bu önceki bölüm Creeper patlatmıştı. Lan zombi sesi geliyor lan. Lan dur bir dakika. Dur bir dakika lan. Dur dur. Buradan mı gideceğim? Burası nerede lan? Hatırlamıyorum. Hop. Şurası nerede? Şurası bunlar neydi? Doğru. Doğru lan. Lan.
Lan bu oraya önceki bölümleri görmüştük. Kullan. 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 Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ah! Hayır lan. Ama burada beni sıkıştırabilir. Hayır. Hayır, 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 hayır. Aa, vuramıyorum. Hayır. Hayır. Lan vuramadım için. Hayır, olmuyor, olmuyor. Öyle bir çıkmayan yola girmişim ki. Koordinat dur. Ne taraftan gidiyoruz? Eksi miydi? Eksi herhalde. Eksi mi? Ne tarafa doğru çoğalıyor? Bu tarafa doğru çoğalıyor. Bu taraftan. Bu yüz elli beşti. Eksi yüz elli beşti. Bu eksi yüz elli beşti. Eksi. Bu eksi yüz elli beşti. Koş. Hop. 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 Dur elim. Koş. Ee, Hı, geldik. Geldik arkadaşlar. İnşallah sırayla dedim. Hop. Hop şöyle. Bu buraya, bu buraya. Lan! Bu buraya, bu buraya. Hop. Şöyle. Hmm. Hop. Hop. Tamam. Şimdi <clears throat> çıkalım. Nereden çıktık lan? Yok, hatırladım. Nasıl korkular buradan çıkalım. Lan buradan. Daha demin ne oldu lan? Hayır. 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 Bak. Gelme. Bak. Şöyle gelin buraya. Burada yok. Lan. İstediğiniz gibi gelin lan. Gel. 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 Daha kimse var mı? Dur lan ben şey yok. Oğlum. Hayır. Aa! Hayır! Hayır. Hayır ben oraya inemem lan. Lan ben nereden hayır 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 hayır. Hayır bir yerde saklanmam lazım. Hayır. Hayır acilen acilen. Koş koş saklan buraya saklan gir gir gir. Gir. Arkadaşlar siz nasıl komut olduğunu öğrenin bak. Um, bura değildi doğru buraya değildi. Hayır buraya değildi. Buraya gir. Ee, saat gündüz. Heh, oldu bak.
Of. Şimdi gittim. Koş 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 koş. Hop. Hop. Hop koş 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 koş. Acilen oraya gitmem lazım. Eşyalarım kaldı. Arkadaşlar masamı gördünüz mü şöyle.
Ne olsun anacığım? İyilik. Sana ne var ne yok?
Arkadaşlar bu arada benim şu anda tablet, ben tablet oynuyorum. Lan ne oluyor? O, o ateş olan yer nerede? Gördüm şurada. Boşluk vardı, gördüm. Şöyle. Hop. Hop. Hop şöyle eşyalarımı teker teker sıralayacağım. Gel. Bu ateşler hiç de gitmiyor. He. Hop. Hop. Şöyle. Buraya, bu buraya. Kalkan buraya. Bir tane daha kalkan buraya. He. Şimdi bu buraya. Buraya. Bu dokuz. Dokuz olan buraya aynen. Bu buraya. Hop. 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 Tamam. Eşyalarım eksik. Öbür eşyalarım nerede? Aha burada. Diğerleri burada. Bütün hepsi burada. Tamam. Hepsini aldım. Burası neresi acaba? Bak gelme lan. Lan yaktım bak. Öl. Hop hop hop. Hop hop hop. Hayır.
Burası nedir gibi çok ateş var burada. Burası öyle bir patlamış ki. Herhalde ben sunucuya girince falan ben, böyle ben sunucuda böyle böyle bunları falan topluyordum video çekmek için. Ama Ender incilerini falan ben yaratıcıdan aldım. Şu örümcek ağasını da yaratıcıdan aldım. Mesela. Diğerlerini kendim yaptım yani. Neyse. Hop pişmiş istek. Arkadaşlar durdum bak yirmi altıydım, yirmi yedi abone olmuş. Eyvallah ama biraz daha yükseltelim şu aboneleri. Okey. Tamam mı? Yükseltelim ya. <sighs> Buradan nasıl çıkabiliriz acaba şimdi? Ok. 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 Hop. Uy, tek attım. Bak buradan salladım gitti. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Tamamdır canım kaç. Tamam. Fazla. Tamam. Ama buradan nasıl çıkacağım? Şöyle. Hadi. Hah. Lan yuh. Yuh lan. Neredeyim ben? Lan ben neredeyim? Yuh lan ben nereye geldim? Lan ben nereye geldim şu anda? Hiç bilmiyorum şu an. O kadar uzağa gittik ki. Dur. Oha. seksen sekiz. Hmm, burası otuz sekiz mi otuz dokuz mu ne olacak? Burası yetmiş.
Bayağı çok anne. Bak göstereyim sana.
yüz altmış beş bir de. Hmm, neresi? Ee, ama ben buraya kadar gittim. Hmm, koordinat hatırlayanlar var mı? Ben bir kere hatırladım, bu iki yüz elli beş, ay yüz elli beş, eksi yüz elli beşte, evet hatırlıyorum. Eksi, eksi yüz elli beşte oranın şeye ve yetmiş bir de otuz dokuz. Bir otuz dokuz. Bu taraftan mı gideceğim ben? Bu taraf ya da. Buldum, bu taraf, bu taraf. Vallahi bu taraf. Evet, bu taraf. Oğlum ben ta şuradan attım. Geldi geldi yani. Şuraya kalalım. Hı. Aşıkmışım. Hop. Şimdi şuradan gireyim aynen. Tam olan koordinat ama tam olan koordinat, tam onun içine giren koordinat e, yüz doksan e, eksi yüz doksan yetmiş üç yirmi iki.
Egzamaya benzetti de.
Tam. Tam.
İşte kan tahlili falan yaptı. İdrar
Eksi dokuz kanlar falan olmuyor ama her yerde oluyor. Ama eksi yirmi iki burası. Mesela her yer eksi yirmi iki. Mesela buraya eksi yirmi iki, buraya, buraya eksi yirmi iki, buraya, burada. Mesela yani. Hop.
O değil, onu demiyorum sana anne.
Bak, bak, bak.
Ergin evlenmemişti.
Öldü lan.
Bilmiyordu da maymun çiçeği gibi yaralar çıkarmıştı da sonra korktuk oldu diye.
Burası niye böyle acaba? Niye fareler yaşıyor burada?
Egzama devamlı olmaz mı anne?
Hmm. Bunu kullanayım. Hayır.
Vardı, sınavda stres yaptı.
Bak.
Yo diyeceğim yarın yine isteyeceğiz ya. Hani
Lan dur ver lan. Heh. Zaten videoyu bitireceğim. Lan, lan içine girmiyor. Lan. Bu. Oh, aldım. Oh. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.